Türkiye genelinde kutlanan otuz altıncı Ahilik Haftası kutlamaları Kırşehir'de renkli görüntülere sahne oldu. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz ve Ticaret Bakanı Ömer Bolat'ın da katılımlarıyla gerçekleştirilen kutlamalarda ilk Ahilik Müzesi de açıldı.
Lay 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 lay. Anadolu'm bir yanda, yiğit yaşar koynunda, aşıklar destan yazar dağlarda. Kuzusuna, kurduna, Yunus'una, Emrah'a, bütün alem kurban benim yurduma. Hadi Kırşehir.
Ahilik sadece bir esnaf teşkilatlanması değil, milletimizin kültürel kodlarında var olan alplik, yiğitlik ve dayanışma özellikleriyle İslam ahlakını yoğurarak insanlara sunulan bir yaşam nizamıdır.
Kırşehir'de geçmişten günümüze gelen Ahilik Haftası'nın otuz altıncısı kutlanmaya başlandı. Kent meydanında kurulan yöresel tanıtımların bulunduğu tezgahlara ise ilgi yoğundu.
Ahilik Osmanlı dönemindeki esnaf teşkilatının adı. En önemli prensibi ise iyilik ve dürüstlük. Her yıl düzenlenen Esnaf Bayramı ve Ahilik Haftası'nda eline, beline, diline hakim ol mesajı veriliyor. Esnaf Bayramı'na özel Ticaret Bakanlığı ve Kırşehir Valiliği tarafından tam altmış bir ilden kadın kooperatifleri bir araya geldi. Tezgahlarsa el emeği göz nuru ürünlerle doldu taştı.
Esnaf Bayramı'na özel Ahilik Haftası'nda Kırşehir'deki ilk Ahilik Müzesi'nin açılışı da gerçekleşti. Açılışa Ticaret Bakanı Ömer Bolat ve Kırşehir Valisi Hüdayar Mete Buhara da katıldı.
Ahilik teşkilatı nedir, geçmişi nedir, Osmanlı döneminde nasıl hareket edilmişse, Cumhuriyet döneminde nasıl aktarılmış ve günümüze kadar bu nasıl gelmiş hikayesi var. Şunu söyleyebiliriz, aslında bir zaman tüneline gireceğiz ve çıkacağız.
Ahilik Müzesi Kırşehir'de ahilik alanında açılan ilk müze olma özelliğine sahip.